Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Bugün Rise Online World'de mağazayı A'dan Z'ye inceleyeceğiz. Şimdi mağazaya başlamadan önce şunları da söyleyeyim. 2004 yılında MMORPG oynamak istiyorsanız ya oyunu almanız gerekiyor, ya oyunun işte yıllık çıkan DLC'sini almanız gerekiyor, ya aylık ödeme yapmanız gerekiyor, ya da free bir oyunda premium vesaire için market kullanmanız gerekiyor. Bu alıştığımız bir durum. Şimdi Rise'ın pazarı hakkında da şöyle diyeyim. Ne çok aman aman pahalı ne de çok aman aman ucuz. Orta seviye bir mağazası var. Tüm ürünleri size anlattıktan sonra son kısımlarda aşağıda zaman dilimine bölüyorum. Yeni oyuncular için önerdiklerim. İşte fiyat performans, fiyatını ne kadar sürede çıkartabiliriz? İşte her şeyi çekmek istediğiniz, çarı fullemek istediğiniz ne kadar sürede parası çıkar? Kaç harcarız? Neler gelir? Maksimum nedir? Bunların hepsini tek tek yapacağız. Şimdi Rise Online mağazasından başlayalım. Web siteden de gidebilirsiniz. Buradan da gidebilirsiniz. Sol yukarıda alışveriş arabası var. Tıklıyorsunuz ve sizi mağazaya atıyor. İşte bakiye ekleme falan fiyatlara bakacağız. Hatta premium aldığınızda da şurada yazıyor. Premium nasıl 37 gün oluyor diyorsanız, ben bir premium almıştım. Üzerine bir premium da aldım. Üzerine ekleme yapıldı. Bu sistemleri güzel mesela. Yanlış premium çekseniz bile rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Şimdi evde home'da genellikle hepsi var. Buradan tek tek gidebilirsiniz. Veya işte ben şuradan göstereyim. Popülerde ürün yok. Zaten popüleri direkt buraya sıralamışlar. Şimdi kostümlerden başlayacağız. Kostümlerle ilgili dikkat etmeniz şey şu. Bugün hatta bunun sorusu geldi. Biri 1000 keşlik kostüm kullanabilir miyim falan dedi. Mesela 1000 keşlik sadece görünüş kankalar. Hiçbir özelliği yok. Yani dümdüz bu size görüntüsünü veriyor. İşte 1300 keşlik. Tekrardan şuradan bakayım. 1300 keşlikte %2 XP bonus var. %1 def veriyor. 1600'lükte ise %2 XP bonus, %2 def veriyor, %1 de atak veriyor. Peki bunda dikkat etmen gereken ne? Kostüm yani kıyafet kısmında şuna bakacaksın. Irkını seçeceksin. Şimdi ırkalı Naskar dedik. Ben Naskar ırkında oynuyorum. Sınıfa Priest dedik. Cinsiyete Gacı dedik. Buradan önemli olan şu. Eğer ki gidip de mesela kadın karakter açtınız fakat erkek kostüm aldınız. Değiştirebiliyorsunuz. Korkmayın. Oyun içi onu da size göstereceğim. Buradan ayarlamanız gerekiyor. Mesela ben bundan almıştım geçen ay. Şu an XP fazla kasmadığım için bu ay almadım. Bunları kullanabiliyorsunuz. İşte 1600'lük en büyük özelliği veren, 1300 orta özellik, 1000'lik sadece görünüş. Görüntüler burada durduğu gibi duruyor. Şimdi bunları yanlış aldınız diyelim. Nasıl değiştiriyorsunuz? Ona hemen değinelim. Oyunda ya menüden buradan sağ üstteki main menü ya da H tuşuna basacaksınız. Hataya neyse. Burada Cosmetic Exchange var. Buraya kozmetiğini koyuyorsun. Mesela ben size şöyle göstereyim. Mattalarım var.
Bir açalım tekrardan. Cosmetic Exchange. Buraya mı koyduk? Aynen. Confirm. Yo, bir dakika. Yanlış mı yaptık lan? Bunu hiç kullanmadım, öyle söyleyeyim. Buraya ha. Buradan mesela seçiyorsunuz 100K karşılığı. Buradan rengini değiştirebiliyorsun. Kıyafetleri de bu şekilde değiştiriyorsun. İşte kanadı da, pelerini de vesaire bu şekilde değiştirebiliyorsun. Bunu geri takalım. Bu mattalara da geleceğiz. Kıyafetler bu şekilde. Şimdi kostümleri aldığınızda şöyle bir şey oluyor. Benim kıyafette de göreceksiniz. Hatta benim kafa kapatıyor mu? Yeri gelmişken şunu da göstereyim. Kıyafetleri aldınız diyelim. Benim itemde gördüğünüz üzere XP bonus var mesela mattalarda. Bunlarda XP bonus, BP bonus, HP bonus, gold bonus ekleyebiliyorsunuz. Onu da yeri gelmişken göstereyim. Mağazadan diyelim böyle kıyafetler aldınız, işte kafalık aldınız, göğüslük. İkisi bir beraber geliyor bu arada 1600'lükte. Kanat, pelerin, iki tane matta aldınız. Supply'a gelip buradan ikinci sayfadan Costume Enchantment'tan mesela alıyorsunuz bir tane XP bonus alalım. XP bonus 500K, Gold 7.5, BP bonus 7.5, HP 7.5. Bunu aldınız diyelim. Buna sağ tıkladığınızda buraya itemi koyuyorsunuz. Ben şu an şöyle göstereceğim mecbur. Yok, şöyle mi yapıyorduk? Bir dakika. Heh. Bu şekilde koyduğunuzda bunu ekliyor. Şu an ben ekleyemeyeceğim. Bunu saklayacağım. Lazım mazlum olur diye bir tane örnek olsun diye aldım. Bunları bütün setinize basabilirsiniz bu arada. Onu da söyleyeyim yeri gelmişken. Şimdi devam edelim. Petlerle devam edelim. Kostümler bu şekilde. Kostüm 1600 keşe geliyor. Toplam ne kadar harcamanız gerektiğini, almanız gereken, almamanız gerekenleri en sonunda söyleyeceğim. Petlerde şöyle bir şey var. Petler 500 keşe geliyor. Bir ay sizinle kalıyor. Petleri aldıktan sonra üzerinize gelince sağ tıklayıp P'ye basıp ya da H'den, H'de şuradaydı. Ya da şu sağdan tıklayıp Pets Mouse'dan açabiliyorsunuz. Buradan Pets'lere tıklıyorsunuz. Ve şu an benim gördüğünüz üzere hepsi kapalı. Siz de hangisini aldıysanız o açık olacak. Bunu skill bar'a koyup bir kere çağırıyorsun. Map değiştirdiğinde, CH değiştirdiğinde gidecek. Haberiniz olsun. Bazı şeyler herhalde NFT'li falan diyorlar. Onları tam bilmiyorum. Araştırmadım. Bu şekil petleri kullanıyorsun. Bir ayda 500 keşe geliyor. Binekler de aynı şekil. P menüsünden direkt buradan bineğinizi çağırabiliyorsunuz. Benim şu anki bineğim bu mesela. Bu da 750 keş yanlışım yoksa değil mi? 500 keşmiş pardon. 500 keşe 3, 6, 9, 12 tane binekten istediğinizi alıyorsunuz. Ben şunu aldım. Bu ay bunu aldım. Gelecek ay bunu aldım. Değiştire değiştire kullanıyorum. Geldik kozmetiğe. Kozmetikte abi şunlar var. Pelerinler var. Mattalar var. Korkmayın. Pelerinlerin hepsi aynı. Hepsi aynı. Ve aynı fiyatta. Pelerinin bize verdiği özellik %1 defans veriyor. Mattaların bize verdiği özellik ise %1 damage veriyor. Pelerin ve mattaların özelliği bu. Farklı farklı renkleri var. Renklerin farklı olması çok güzel olmuş. Kanatlar ise bize BP, yani karşılıktan birini öldürdüğümüzde 2 BP daha fazla veriyor.
En sona gelelim. 57 bir tane miydi? 36 tane kanat var. Bir şu kanat farklı. Bu 30 günlük geliyor. HP bonusu var. AP bonusu var. Magic bonus. Eğer ki iyi farm yapacağım, iyi XP kasacağım, PK atacağım diyorsanız almanız gereken bir şey. Aynı şekilde bu Regalia da öyle. 3000 cash bunlar. Pet'le ilgili şunu söyleyeyim. Pet'i aldığınızda DB bölgesinde çağıramıyorsunuz. Bazen mesela ben bu tavuğu kestim ya, tavuk videosunda anlattıydım. Pet'im burada sıkışıp kalıyor, böyle kalıyor. Pet'i gönderip tekrar çağırmanız gerekiyor. Pet birazcık sorunlu. Tekrar gelelim. Binek konusunda da bineğiniz yoksa eğer Mount Race'lere haftalık günlük Mount Race'ler var bu arada. Mesela bugün pazarda. Şöyle şu Mount Race'lere katılabilirsiniz bineğiniz varsa. Binek iyi oluyor, hızlandırıyor valla, böyle tıpı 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 gidiyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi kozmetikte de dedik pelerin var dedik, %1 defans veriyor. Matta var dedik, %1 atak veriyor. Pelerin bir tane, matta iki tane alabiliyorsunuz. Kanadınızda bir tane alabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Yanlışım yoksa bu kanadı alıp tipini de değiştirebiliyorsunuz bu arada. Kanadın tipi sevmediğiniz bundan buna geçeceğiniz. Onu istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Glory'e gelelim. Glory bizim oyun içi kastığımız paralarla yaptığımız alışveriş. Benim gördüğünüz üzere oyun içi şu an 23 emim var. Gidip bundan mesela burada ben alışveriş yapabiliyorum. Spin çevirebiliyorum 5M. Priest'lerin kitabı var, %50 atak arttırıyor. Bu kitap %55 atak arttırıyor. 30M 30 tanesi. Tanesi 1M'e geliyor. Reset Scroll veriyor. 10 tanesi 50M. Tanesi 5M'e geliyor. Premium'da zaten ücretsiz olacak bu. Kodlar var. 60M 45M çok pahalı. Bunlara hiç gerek yok. Regalia var. 150M. Şeyden almanız daha faydalı. Cash'ten bunları. Bunların hepsi sol taraf mıydı? Sol taraf regalyası. Sağ tarafa Twitch'ten drop alıyorsunuz. Onu da videosunu yapacağız. Glory'ler de bu şekil. Gelelim genel en geniş yer. Bunun harici başka bir şey yok değil mi? Bunlar benim favorilerim. Burada da işte indirimler falan var. Arada indirime soktukları zaman veya toplu bir bundle koyuyorlar. Farm paketi gibi düşünün. O şekilde yapıyorlar. Şimdi genelde bizi bayağı bir sayfa bekliyor. Hazırlanın, burada bayağı bir şey yapacağız. Hazırlanın, burada bayağı bir detaya ineceğiz. Arcana Scroll'dan başlayalım. Arcana Scroll bizim itemimizin geçme oranını arttırıyor. İtemi artı 7'den artı 8'e yapacaksın. Geçme şansı düşük. Arcana ile medium oluyor. Fakat gene yanabilir. Onu söyleyeyim. Arcana'yı normal satın alamıyorsunuz. Bunları Roko Coin'le satın alabileceksiniz. Roko Coin'de ya Rise'ın web sitesinden almanız gerekiyor ya da oyun içi size şuradan göstereceğim Dungeon Raid'lerden. Bu şekilde tokenlar düşüyor. Bunları bastığınız zaman mesela bu 5 Roko veriyor. İşte bu 0.2 Roko veriyor. 0.5, 1 Roko veriyor. Bunlarla Roko token kazanıyorsunuz. Şeylerden Class Game'in sözleşmeli olduğu, yani Rise'ın sözleşmeli olduğu Class Game, işte Oyun X, Son Teklif, Vatan Game falan, bunlardan da bu şeyleri temin edebiliyorsunuz. Bu Roko yazanlar, Rebu yazanların hepsi Roko token'la alınıyor. Oyun içi tabii ki insanlardan da bunu satın alabilirsiniz. Arkana yazalım mesela.
Gelmedi lan. Heh. Mesela burada adam koymuş 26 M satıyor mesela. Bunun gibi alabilirsiniz. Generalden devam edelim. Jump potu var. 150 cash. Uyguna geliyor. Tome of Destruction var. Tome of Destruction'da iteminize rune bastığınızda diyelim bir tane rune var, yok etmek istiyorsunuz. Bundan yok ediyorsunuz. Rune rehberi de yapacağım Rise'da size. Araştırıyorum. Bir kendime 5 tane rune bastım. Size bir kısa spoiler vereyim. Şöyle rünlerimi bastım. Biraz daha araştırıyorum bunları. Ne kadar işte okey, ne kadar pahalı falan. Tek tek onlara bakıyorum. Ondan sonra yapacağım videosunu. Binlik mana potu var, 150 cash. Yani şöyle diyeyim, mana potu veya potunu buradan çok çekeceksiniz. İsim değiştirme scroll'u. İsminiz sevmiyorsundur, değiştirebilirsin. 2750 cash. 100 cash'e speed scroll var. SV yani hızlı koşmanın. Mesela şöyle göstereyim. Şu an bende bu basılı mesela 16 dakikası var. Böyle koşuyorum. Bu olmadığı zamanlar şuradan Swift'i basıp böyle koşmam gerekiyor. Bayağı bir uyguna geliyor bu arada bunlar. 50 tanesi 100 cash. Tome of Desire itemimizde rune slot açmaya yarıyor. Attack scroll atağımızı %20 arttırıyor bir saatliğine. Gene burada 50'li var ve 10'lu var. 50'li aldığınız zaman daha performansı geliyor. 10 tanesi 50 cash. Bu 50'li direkt 200 cash'e geliyor. 50 cash cepte kalıyor. Toplu almanızda yarar var. Defense scroll defansınızı arttırıyor bir saatliğine 250. Yani defans SC, HP SC ve atak SC diyoruz bunlara. Bunları CSV'de, CR'de, farm'da orada burada basabiliyorsunuz. Bunları da toplu aldığınız zaman gene karlı oluyor. Magic Puppet oyun içi rob yani otomatik kasma yardımcımıza 7 saat ekliyor. Burada gördüğünüz gibi Magic Puppet yazıyor. Bunu 7 saat ekliyor. Buradan aldığınızda oyun içi pazardan da alabilirsiniz. 7 7 günde 15 saat kullanabiliyorsunuz. 2 tane 3 tane buradan çekebilirsiniz. 170 cash'e geliyor bu da. SC'lerde 200 cash. İkinci sayfamıza geçelim. İkinci sayfamızda işler birazcık karışacak. Premiumlarımız var. Şimdi oyunda toplam 4 adet premium var. Elite Premium, Battle Premium, Farm Premium, X Premium. Her birinin adından okunacağı gibi Battle, savaş, PK atanlar için. Farm, farmcılar için. XP, XP kasanlar ve toplayıcılık yapanlar için. Elite ise ya işte diğer premiumlar çok pahalı. Bunu da koyalım ucuza şey yapalım demişler. Yani Elite'in de 2, 3, 5 özelliği var. Şimdi oyunda şöyle bir şey var bu arada. Dungeon'lara girmek için sizin bir tane premium'a ihtiyacınız var. Elite Premium'dan başlayalım özelliklere. Elite Premium belli seviyeler arası XP bonus veriyor. Ama az veriyor. 76, 85, %5 veriyor mesela. 1'den 30'a %100 veriyor. Onun harici gold bonusu var. Drop bonusu var. BP bonusu var. Dungeon'ları açar diyor. İşte satarken %10 daha fazla satarsın diyor. 350 RC'de bonus verir diyor. Şimdi Farm Pre'ye baktığın zaman ise farmcılar genellikle slotta bunu tercih ediyoruz veya dungeon'larda. Bütün karakterimize %50 X bonus veriyor. Aradığımız bu değil. %100 drop şansı. Bu %100 drop şansını bazı oyuncular yanlış anlıyor. Kankalar sizin bir SC düşürme şansınız %2 ise bu %100 drop onu %4'e çıkartıyor. Yani %100 kesin düşmüyor. Haberiniz olsun. Düşme şansı %2 ise %2 ile kendisiyle çarpılıyor %100 dediği için. Bir üstü kadar şansınız oluyor. Gold bonus %100 1K çıkıyorsa 2K çıkıyor.
Bir oyuncu kestiğinizde BP 40 yerine 50 geliyor. Onun harici günlük 1 saat row beleşe geliyor burada. Öldüğün zaman %50 daha az XP kaybediyorsun. İtemleri NPC %15 daha fazla satıyorsun. Onun haricinde işte ışınlanman %25 ucuz. Craft'ın %10 ucuz. İtem RPR'n %50 ucuz. Crafting speed'in %10 daha hızlı. Crafting XP %20 daha çok geliyor. Gathering speed'in %10 hızlı. Gathering XP'nin %20 ve ağırlığın %10 artıyor. %10 pot taşımamızı sağlayan ağırlık. Mesela şu 25.280. Normalde atıyorum 10.000 olduğunu düşün. 10.000 değil de %10 mu arttırıyor? 10.100 oluyor artık. Kaç oluyorsa işte. 11.000 oluyor pardon %10'u. Beyin yandı matematikte. Devam edelim. Dungeon'lara girmenizi sağlıyor. Krallığa oy vermenizi sağlıyor. Arkana scroll veriyor. Magic Puppet veriyor. Repair Hammer veriyor. Zaten bunu aldığınızda arkana çıkıyor 26M. 100M maliyetiniz var diyelim premium çektiğiniz için. 4'te 1'i çıkmış oluyor. Farm premium bu şekilde. Battle'ın farmdan farklarını söyleyeyim. Drop rate'i 20, 20, gold bonusu 25 fakat kill aldığınızda 20 BP veriyor. Onun harici diğer özellikleri aynı. Ve bunda bir şey var. Skill stat sıfırlama ücretsiz. Mesela bak bana. Şu an ben 255 STR'm var. Çıkartıyorum. 255 alta döndüm, 0. Para vermedim. Çünkü complete var bende de. XP Premium ve Battle Premium'un olayı bu oluyor. Mesela giydim, tekrardan STR'ye dönelim. Mesela 255 STR geçtim, giydim. O şekilde. Battle Premium aldığında 2500 HP Scroll, 300 AC Scroll, Mega HP Potion, Mega Mana Potion veriyor. Yani şu sayfadaki şunlardan 2000 tane veriyor. Geldik XP Premium'a. XP Premium adı üstünde XP arttırmak için kullandığımız. İşte 1'den 30'a %500 XP arttırıyor. İşte %400, 300, 200, 150 ve 100 olarak düşüyor. Drop şansını %20 arttırıyor. Gold bonusunu %80 arttırıyor. Onun harici şöyle bakıyorum. BP bonus 10 diyor. Günlük 2 saat bu size beleş row veriyor. Bu güzel bir özellik. Yoksa siz buna gidip para vereceksiniz. Free stat skill veriyor. Onun yanında öldüğünde %80 daha az XP kaybediyorsun. İşte NPC satarken item ucuzluyor. Ama item pahalanıyor. Işınlanman ucuzluyor. RPR'ın ucuzluyor. Bunlar harici bu Gathering Speed'e ve Crafting Speed'e %20 veriyor. Farm Premium %10 veriyordu. Yani ilk toplayıcılık ve craft yaparken XP Premium'u tercih ediyoruz daha hızlı olduğu için. Dungeon'lara girmemizi sağlıyor. Aldığımızda da Magic Puppet, Power Up Scroll, Repair Armor, Mega Mana Potion, Mega HP Potion veriyor. Complete Premium ise şu: hem XP hem Battle hem Farm'ı içeriyor. Yani mesela sağ üstte bakın. Ben şu an farmdayım. Tak, XP'ye geçtim. Bu. 3 premium birden alıp arasında istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Premium mantığı bu. Complete Premium 6150 cash, XP 4300, Battle 4700, Farm 3900, Elite 9. Evet, Complete biraz pahalı. Spin Gold Key ve Spin Silver Key, Bronze Key şu oluyor. Menüye bastınız, spin dediniz. Burada sizi spinler karşılıyor. Burada işte bu 5M'lik spin. Bu bronze, silver ve gold buradan çevriliyor. Çok ödül atmıyor diyorlar. Bunlar birazcık kumar yani şey.
Harcıyorsun harcıyorsun gelmiyor. Spin biraz bizi bozar aga. Geçtik. XP Boost Scroll ise 1.85 arası bunu basabiliyorsun. 1 saatine gelen XP %15 arttırıyor. Quiver of Eternity de şu oluyor. Abi bunu alıyorsun, oklar içine koyuyorsun. Sanki sınırsızmış gibi sıkıyorsun, öyle diyeyim. Okçular için birebir. Al slota koy, 24 saat kalsın ok sıka sıka. Great Def Scroll diğerinden farkı bu. 250 def veriyor değil mi? 250 def veriyor. Bu 300 def veriyor. Fiyatı 500 cash. Great HP gene 2500 can veriyor. Diğeri 1500 veriyordu. XP Boost Scroll var. 70-75 arası %20 arttırıyor. Repair Hammer var. Eşyalarımızı tamir ediyor. Row'a koyabiliyoruz. Power Up var. Bu sizin row'unuza 3 saat ekliyor. Bunu da Roko token'ını alıyorsunuz. Sitelerden atabilirsiniz. 3 saat arttırıyor. Maksimum günde 6 saat kullanabiliyorsunuz. Bunlar da Roko ile alınıyor. NFT karakter scroll ise şu. Karakterinizi NFT yapıyorsunuz. Diğer oyuncu NFT şey üzerinden satıyorsunuz. Bunları bilmiyorum aslında. Hiç yapmadım. Cinsiyet değiştirme 1200 cash. Ucuza geliyormuş ya. Onun harici cheer meir dedikleri gerisi emotlar, emojiler. Burada XP scroll'larımız var. Şimdi bunun harici şuradan unuttuklarımıza hemen bir göz atalım. Redemption Scroll diye bir tane burada kağıt var. 6000 cash. Gözünüze pahalı gözükebilir. Rise Online'a 2 hafta önce bir tane güncelleme geldi. Güncellemede bir ada eklendi. Bu adaya hileciler, işte cosplay açanlar, hile açanlar, makro açanlar, oyunda işte affedilmez şeyler yapanlar bu adaya bırakıldı. Bu adadan kendilerini kurtarmak için de böyle bir şey almaları gerekiyor. Bu da bayağı pahalı. Skill Recovery Scroll ise şu oluyor. Siz skill'lerinizi açtınız, sonra işte ırk değiştirmek istediniz ya da klanca ırk attınız. O attıktan sonra skill'leriniz kapanıyor. Bu kağıdı alır almaz açtırıyorsunuz. Onun harici burada aynı diye düşünüyorum. Ben şöyle bir bakayım, bir göz gezdireyim. Evet, burada Magical Looter'ı unutmuşuz. Magical Looter ise şu. Pet'in üstünüzde takılı olup 20 metre her yeri toplayan modeli. Mesela bu Magical Looter. Şu an gördüğünüz üzere üstünde bir şey yok. Kestim, topladı. Bu PvP bölgesi yani DV dahil, Death Valley'e dahil 20 metreye kadar eşyalarınızı toplar. Ya uzakta mob kesmiyorsanız bu mis gibi gidiyor. Evet kankiler, 17 sayfanın 17 sayfasında anlattık. Şimdi gelelim fiyatlara. Fiyatlar olarak buradaki anlaşmalı sitelerden app'ini alıp buraya girebiliyorsunuz. Daha zor sonra ben buradan direkt alacağım aga dediğiniz zaman en üst paket 10.000 cash 1450 TL'ye geliyor. Artı 500 bonus veriyor. Bayramlarda falan artı %10 veriyor. Yani 500 değil de 1500 falan veriyor bu. Fiyatlar bu şekilde, işte 200 cash 29'dan falan başlıyor. Buradan Roko ile ödeme yapabiliyorsunuz. Roko'nuz falan vesaire varsa. Bu kredi kartı burada bu arada. Bu kredi kartı atarı ben hep buradan çektim. Gelin size şöyle bir paket yapalım. 10.000 cash'lik işte diyelim 1500 yatırdık. 10.000 cash'lik bir cash aldık. Ve bunlara ne dizeceğiz? Ne dizmemiz gerekiyor? İşte nasıl hızlı kasılırız falan. Burada size iki tane yol göstereceğim ben, tamam mı? Birisi ilk başta premium'la başlayacağız tabi. XP Premium, bir tanesi de Complete Premium. Complete'de şöyle bir özellik var. Farm'la arasında 1800 cash bir fark var. Yani bu ne kadar geliyor? 200-300 liraya falan geliyor neredeyse. Complete'e geçtiğiniz zaman Dungeon'larda falan eğer ilk haftadan 63 olup grup zindanlara falan girdiniz ya da solo girdiğinizde Orada Farm Premium tercih edip bosslarda drop alıp premium'un parasını çıkartma şansınız var. Ben Complete'le başladım mesela. Farm çektiydim. Sonra Complete'e geçtim. Dungeon'larda falan Farm Premium'a geçip ilk haftadan ya da ilk iki haftadan 100 M'lik drop alıp premium parasını çıkarttıydım. Bu yüzden Complete'de çekebilirsiniz, XP'de çekebilirsiniz. Bu şekilde cash'imizin zaten yarısı buraya gidiyor. Bunun yanında hızlı kasmak istiyorsanız kostümlerden 1600 cash'lik kostüm almanız gerekiyor. Onun yanında kozmetiklerden gene pelerin gerekli, mattalar gerekli, kanat gerekli. Hatta kanatta bütçeniz gelirse Christmas Wing olabilir. İşte Regalia'yı alabilirsiniz gene. Christmas Wing'i alabilirsiniz. Bu güzel XP arttırıyor. Zaten bu da 3000 cash'e geliyor. 4000'de premium vereceksiniz. 7000. 500 500 500 şeye gidiyor. 7500 mattalar toplam oldu. 7000 oraya harcadınız. İşte mattaları alacaksınız 500 7500. Cloak'a 400 vereceksiniz. Direkt 8000 diyelim. 8000 de buraya gitti. Tabii ki kanata bütçeniz çıkmazsa 550 cash'li de alabilirsiniz. Ben binek yarışlarına katılacağım. Binek yarışından paramı çıkartacağım derseniz binek yarışından ilk 3'e girerseniz Royal Chest, diğerlerine de Treasure Token veriyor. O Treasure Token'larla da Royal Chest craftlıyorsun. Şöyle göstereyim, Royal Chest günde binek yarışı 4 kere oluyor. 6.5 M şu an. Eğer ki ilk 10'a girdiniz, Treasure Token aldınız. Onu da crafting'den yukarıdan buradan bir yerden de ben onu hemen bulayım. Heh, Royal Chest burada. 9 tane Treasure Token topluyorsunuz ve Royal Chest yapıyorsunuz. Yani bineğinizin parasını aslında bir yarış kazanarak çıkartabiliyorsunuz. Şu anlık DB haritasına gidip PP haritasında farm yapmaya gözüm yok. Pet olsa yeter diyorsanız da bir tane pet alabilirsiniz. Olmadı Magical Looter alabilirsiniz. Bunu hemen home'a gidip göstereyim. Bu da 20 metre yakındakileri topluyordu. Bu 800 cash, pet 500 cash. Yani size kostümünüzü aldık, petinizi aldık, bineğinizi aldık, kozmetiğinizi aldık. Onun harici premium'unuzu aldık. Toplamda şimdi şöyle bir fiyat çıkarttım. Express'li normal kanatlı 8450 cash'iniz gidiyor. Buradan 1550 cash'iniz size kalıyor. X Premium artı Christmas Wing derseniz, yani şunu çekerseniz ki bu da HP bonus 125, AP bonus %3, Magic bonus, defans bonus, XP bonus %20 veriyor. Yeni başlayan için çok çok öne atıyor. BP bonus, restler, ataklar, defler her şeyi veriyor anlayacağınız yani. Bundan beraber 10.800 cash'e geliyor. Complete Premium çekeceğim, normal kanat alacağım dediğiniz zaman da 10.200 cash'e geliyor. Zaten biz de 10.000 çektiydik. 500 de bonus verdiydi. İşte şunu almak istediğin zaman üzerine bir 300 vermen gerekiyor. Kıyafetlerinizi aldıktan sonra NPC'den bu XP bonus alıp buradan basmayı unutmayın. Tabii ki bazı malzemeleri oyun içinden oyundaki kastığınız parayla da alabilirsiniz. Arkana bunlara bir örnekti. Bunların harici de Repair Hammer bakabilirsiniz. Onun haricinde Tome of Destruction mıydı? Tome of Destruction'lar var. Tome of Desire'lar var. 10.000 cash 1500 TL dedik. Peki bunu oyun içi GB ile ne kadara geliyor? 250 M'e denk geliyor. Yani siz günde 8.5 M kastığınızda bir ay boyunca çektiğiniz 10.000 cash'in parası çıkmış oluyor. Hani XP'de de eğer ki farm yapmak için falan böyle bir her şeyi çekeyim, her şeyi alayım işte ya da PK atacağım. Arada bir para kasacağım, ne kadar maliyet olur diye soracak olursanız diye hesaplayayım dedim. Benden bu bölüm bu kadar. Rise videomuzu kaçırmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz kankiler.